Cumhuriyet. Ey bizleri bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz. Ölüm bizi arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız biz. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız. İnandığımız yolda vatan cumhuriyet için çiğneriz dağı düzü. Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı. Dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. O bir avuç kahraman biliyor tarihini. Onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini. O böyle harş oldukça hürriyetle imanla Türk yurdu yükselecek her gün şerefle şanla. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşan selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. seksen üç milyon insan vatan cumhuriyet bekçisi. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin. Bekçisiz tek kalsak inan cumhuriyetin.